Merhaba arkadaşlar, bir Ekim Cumartesi iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki futbol programı bülteniyle oluşturduğum kasa katlama, banko maç, iddaa analiz ve iddaa yorumları, kazanan popüler bahis hazır videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bizim için önemli. Özellikle videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kendimin iddaa fikstür bülteni listesiyle oluşturup oynadığım, kazanma oranı oldukça yüksek olan hava şartları, rekabet geçmişi, sakat ve cezalı, son maçlar, kadro, diziliş, form durumu, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün ideal banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü günü attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadım. Önceki iddaa tahminleri videolarımı izleyip başarımın aylık fazla yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız, hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan çok rahat bir şekilde benimle iletişim kurabilirler. Saat on dört otuzda İngiltere Premier Lig'de Arsenal kendi evinde Tottenham'ı konuk ediyor. Arsenal oynadığı yedi karşılaşmada altı galibiyet, bir beraberlik aldı, on yedi gol attı, yedi gol yedi, on sekiz puan topladı. Form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Brentford'u üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini karşılıklı gol var, iki tanesini iki karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise beşini de iki buçuk gol üstü Arsenal tamamladı. Tottenham ise yedi karşılaşmada beş galibiyet, iki beraberlik aldı. on sekiz gol attı, yedi gol yedi, on yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Leicester'ı altı ikilik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini karşılıklı gol var, iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü olarak tamamladı.
Saat on dört otuzda Arsenal'la Tottenham arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat on beşte İspanya La Liga'da Cadiz'le Villarreal karşı karşıya geliyor. Villarreal altı karşılaşmada üç galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on gol attı, iki gol yedi, on bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Sevilla ile bir birlik skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşılıklı gol yok, bir tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol altı, bir tanesini iki buçuk gol altı, iki buçuk gol üstü olarak Villarreal tamamladı. Cadiz ise altı karşılaşmada bir galibiyet, beş mağlubiyet aldı, bir gol attı, on dört gol yedi, üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Valladolid'i bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı olarak tamamladı. Saat on beşte İspanya La Liga'da oynanacak olan Cadiz Villarreal arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da Leipzig ile Bochum karşı karşıya geliyor. Leipzig yedi karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. dokuz gol attı, on iki gol yedi, sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Borussia Mönchengladbach'a üç sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini karşılıklı gol yok, bir tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise dört tane maçını iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı olarak tamamladı. Bochum ise yedi karşılaşmada bir beraberlik altı mağlubiyet aldı. beş gol attı, on dokuz gol yedi, bir puanı bulunuyor. Son beş karşılaşmada bir beraberlik dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Köln'le bir birlik skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol yok, iki tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü olarak tamamladı. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da oynanacak olan Leipzig-Bochum karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de Liverpool'la Brighton karşı karşıya geliyor. Brighton altı karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on bir gol attı, beş gol yedi, on üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Leicester'ı beş ikilik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol yok, iki tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü olarak tamamladı.
Liverpool ise altı karşılaşmada iki galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on beş gol attı, altı gol yaptı, dokuz puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Everton'la golsüz sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini karşılıklı gol var, iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı olarak tamamladı Liverpool. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Liverpool-Brighton karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat on yedi otuzda Hollanda Eredivisie'de Cambuur'la P S V karşı karşıya geliyor. P S V yedi karşılaşmada altı galibiyet bir mağlubiyet aldı. yirmi sekiz gol attı, on gol yedi, on sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Feyenoord'u dört üçlük skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesini karşılıklı gol olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı olarak tamamladı P S V. Cambuur ise yedi karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, beş mağlubiyet aldı. beş gol attı, on dört gol yedi, dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Waalwijk'e beş birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol yok, iki tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı olarak tamamladı. Saat on yedi otuzda Hollanda Eredivisie'de oynanacak olan Cambuur P S V karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki. Saat yirmi birde Hollanda Eredivisie'de Ajax'la Eagles karşı karşıya geliyor. Ajax yedi karşılaşmada altı galibiyet bir mağlubiyet aldı. yirmi iki gol attı. beş gol yedi, on sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda A Z Alkmaar'a iki birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini karşılıklı gol yok, bir tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı olarak tamamladı. Eagles ise yedi karşılaşmada iki galibiyet beş mağlubiyet aldı. on gol attı, on beş gol yedi, altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Emmen'i iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini karşılıklı gol yok, iki tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü olarak tamamladı Eagles. Saat yirmi birde Hollanda Eredivisie'de oynayacak olan Ajax Eagles karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu ev bir buçuk üst. Saat yirmi bir kırk beşte Belçika Jupiler Pro Lig'de Kulüp Brugge ile Mechelen karşı karşıya geliyor. Kulüp Brugge dokuz karşılaşmada altı galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. on dokuz gol attı, on gol yedi, on dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Standard Liège'e üç sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini karşılıklı gol yok, iki tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı olarak tamamladı Kulüp Brugge. Mechelen ise dokuz karşılaşmada üç galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on altı gol attı, on beş gol yedi, on bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Leuven'le golsüz sıfır sıfır skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini karşılıklı gol var, bir tanesini karşılıklı gol olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı olarak tamamladı Mechelen. Saat yirmi bir kırk beşte Belçika Jupiler Pro Lig'de oynanacak olan Kulüp Brugge Mechelen karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat yirmi bir kırk beşte İtalya Serie A'da Empoli ile Milan karşı karşıya geliyor. Milan yedi karşılaşmada dört galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on üç gol attı, sekiz gol yedi, on dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Napoli'ye iki birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini karşılıklı gol var, iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı olarak tamamladı Milan. Empoli ise yedi karşılaşmada bir galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyet aldı. altı gol attı, yedi gol yedi, yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Bologna'yı bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini karşılıklı gol var, bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü olarak tamamladı Empoli. Saat yirmi bir kırk beşte Empoli ile Milan arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap iki sıfır. Saat yirmi ikide Fransa Lig one'da Paris Saint-Germain ile Nice karşı karşıya geliyor. Paris Saint-Germain sekiz karşılaşmada yedi galibiyet, bir beraberlik aldı, yirmi altı gol attı, dört gol yedi, yirmi iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Lyon'u bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini karşılıklı gol yok, bir tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü olarak tamamladı Paris Saint-Germain. Nice ise sekiz karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyet aldı. beş gol attı, dokuz gol yedi, sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Nice kendi evinde Angers'e bir sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşılıklı gol yok, bir tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü olarak tamamladı. Saat yirmi ikide Fransa Lig one'da oynanacak olan Paris Saint-Germain Nice karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat yirmi ikide İspanya La Liga'da Mallorca ile Barcelona karşı karşıya geliyor. Barcelona altı karşılaşmada beş galibiyet bir beraberlik aldı. on sekiz gol attı, bir gol yedi, on altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında beşini de kazandı. Son karşılaşması kendi evinde Elche'yi üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini karşılıklı gol yok, bir tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise tamamını iki buçuk gol üstü olarak tamamladı Barcelona. Mallorca ise altı karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. altı gol attı, yedi gol yedi, sekiz puan topladı. Form durumu açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşması da kendi evinde Almeria'yı bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat yirmi ikide İspanya La Liga'da oynanacak olan Mallorca Barcelona karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu en çok korneri deplasman takımı atar. Arkadaşlar toplamda on tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt ortaya ve taraf gollerle kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika on beşten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler.
Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko iddaa tahminleri videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce maçların oranları düşmeden oranlar yüksek iken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.